Günaydın arkadaşlar. Ons altın analizi için karşınızdayım. Dünkü analizimizde bir omuz baş omuz formasyonu varlığından bahsetmiştim. Ee, bu bölgeye kadar dört bin yüz altmış dokuza kadar düşüş geldikten sonra özellikle son e, birkaç videodur altın videolarında bahsettiğim bu mor bölge altında yine dört saatlik kapanış gelmediğini görüyoruz. Oldukça güçlü bir bölge, yine kapanış gelmedi ve sert bir şekilde yukarı yönünü döndürdüğünü görüyoruz. Fakat burada kırılan bir destek bölgemiz vardı. Direnç görevi görüyordu bize. Buranın da üstüne hacimli bir şekilde çıktığını görüyoruz. Yani dört bin yüz doksan beş seviyesinin üstüne çıktığını, kapanışlar geldiğini ve sonrasında bakın buradan tekrar destek aldığını görüyoruz. Burası bizim için artık önemli bir destek görevi görecektir. Fakat geldiği tepe noktası, saatlik grafiğe geçtim. Burada bir direnç bölgemiz var. Buranın da üstünde kapanış gelemediğini görüyoruz. Yani bir karar veremedi, bir haber mi bekliyor bilemiyorum. dört bin iki yüz on dokuz seviyesi üstünde e, kapanış gelmiyor ve aşağıda mor bölgeyi çok günler öncesinden e, çizmiştik. Bu bölge altında da e, hiçbir şekilde dört saatlik grafikte özellikle burayı takip etmek önemli. Kapanış gelmediğini görüyoruz. Ortalama dört bin yüz yetmiş yedi bu bölgeyi takip etmek oldukça önemli arkadaşlar. Aynı zamanda burada kırılan bir direnç desteği de söz konusu. Şöyle çizelim. Bakın kaç kere gelip iğne atıp buradan yukarı yönlü hareketini başlattığını görüyoruz. Şimdi mor bölge hala bizim için önemli. Özellikle dört saatlik kapanışlarda önemli bir destek olarak çalışmaya devam ediyor. Burada omuz baş omuz formasyonu aktif olmuştu. Hedefine gitmedi. Eğer dört bin iki yüz on dokuz üstünde mum gövde kapanışları gelmezse tekrar aşağı bu bölgelerin test edileceğini, özellikle dört bin yüz doksan beş desteğinin test edileceğini unutmamak gerekiyor. Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Şimdi bölgede yukarı hareket yaptıktan sonra şu yükselen hareketinde H bir grafiklerinde, bir saatlik grafikte bu impulsun içindeyiz ve şu an bu impulsun içinde düzeltmesini yapıyor. Özellikle dört bin yüz doksan beş destek bölgesi Fibonacci elli seviyesine denk geliyor. O yüzden Şöyle bir hareket bu bölge altına inmeyip tekrar desteğini verirse yukarı dört bin yüz doksan beşten dört bin iki yüz on dokuz seviyesine tekrar bir yükseliş gelme ihtimali var. Yatırım tavsiyesi değil. Eğer böyle bir hareket olursa şöyle bir ters omuz baş omuz formasyonu da bakın şöyle oluşur. Ama aktif olması için dört bin iki yüz on dokuz seviyesinin kırılıp üstünde kapanışlar getirmesi gerekiyor arkadaşlar. Gelirse dört bin iki yüz on dokuz üstünde saatlik kapanış geldiği takdirde bu ters omuz baş omuz formasyonu takip edilebilir. Ben şöyle grafiğe çizip, e, ekranda bırakmak istiyorum. Henüz, e, oluşmadı. Dediğim hareket olduğu takdirde, yani fiyat şu desteğe gelip buradan tekrar desteğini alırsa güzel bir, e, ters omuz baş omuz formasyonu aktif olabilir arkadaşlar. E, zaten bunun aktif olabilmesi için dört bin iki yüz on dokuz üstünde mum gövde kapanışı gelmesi gerekiyor. Peki bu formasyonun <clears throat> hedefi ne olabilir? Hemen bakalım. Şöyle dört bin iki yüz altmış dört direncine kadar, e, formasyonun hedefi var. Zaten burası da önemli bir direnç konumunda biliyorsunuz. Buraya kadar yükselme eğilimi gösterebilir. Bu arada bu akşam, e, yirmi birde, e, canlı yayın açacağım arkadaşlar. Analizlerimizin güncellemesi, e, için bilginiz olsun, hatırlatma yapayım. Şimdi, e, dört bin yüz doksan beşin önemini söyledim. Bu bölgeden yukarı doğru hareketlenme alt zaman dilimlerinde, özellikle M on beş, M beş grafiklerinde takip edilirse buralardan bir alım fırsatı verebilir. E, şimdilik bir karar aşamasında, yani iki bölge arasında sıkıştığını fiyatın görüyoruz. E, tabii, e, önemli veriler olabilir. Verilerin, e, verilerden gelen haberlere göre, e, yön bulabilir. Ama genel trendimizin, büyük zaman dilimi trendimizin yukarı olduğunu unutmamalıyız. Neden? Günlükte biliyorsunuz ki büyük bir üçgen formasyonu kırıldı. Yukarıda tutunduğunu, bakın uzun süredir, günlerdir bu formasyon kırıldıktan sonra bu bölgede tutunduğunu, yukarı gitmek istediğinde unutmamalıyız. Bunu da hatırlatmasını yapalım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bol bol, bol kazançlı bir gün diliyorum. Hoşça kalın.